Dedim ya abi bak, düşünsenize şu an kaç senedir ne dramalar ne olaylar dönüyor Twitch'te, sosyal medyada. Daha bir tanesine bile karışmadık. Ha karışsan karışır mısın? Karışırım. Çünkü konuşabilirim bu konuyla alakalı. Bir şeyler söyleyebilirim. E bu büyük ihtimalle bir noktada ister istemez hani çünkü kişi odaklı işte etiketleyerek falan yazacağın için bir noktada e, sana cevap da veriliyor. Sana cevap verdiği zaman kitlesi de sana geliyor falan. Yani ister istemez saçma da olsa e, şey oluyor, bir etkileşim oluyor. Ve bu etkileşimden iyi ya da kötü yönde bir şekilde etkileniyorsun yani adı üstünde etkileşim. Biz hiç bu işlere girmedik. Bak aslında doğrusu girmek yani. Hani bu mecra için söyleyeyim. Bizim platform, benim de içinde bulunduğum platformu düşündüğünde, önümüzdeki örnekleri düşündüğünde ve sadece beş seneden de bahsetmiyorum. Twitch'in kurulduğu günden beri, belki on senedir mesela, hep drama e, çok fazla yayıncı patlatmıştır. İyi anlamda. Çok fazla yayıncı patlatmıştır da kötü anlamda. İşte şu son mesela dramalardan, e, şu son dönem dramalar mesela işte patlamalar var. Hem iyi anlamda hem kötü anlamda. Hadi birilerine sallayalım. Arkadaşlar biz öyle bir kanal mıyız? Gözünüzü seveyim. Siz öyle şeyler söylemeyin. <laughs> Şakası bile komik değil. Maksimum dediğim gibi ben e, bir şeyden nefret ederim. O da haksızlık. Kolay kolay zaten sinirlenen bir insan değilim. Ama haksızlıktan nefret ederim. Hani olur da kanal hakkında, izleyenler hakkında, benim hakkımda haksız bir ithamda bulunulursa, bir şey olursa anca o zaman e, müdahil olurum ama yani onun dışında çok daha umursamamak lazım herhalde. Yoksa dediğim gibi ben de zor tutuyorum kendimi konuşmamak için ama herhalde yani işin en doğrusu bu şekilde olacak gibi gözüküyor. Alp, Okan Buruk olayını gördün mü? Gördüm. Çok kötü. Yani Twitch'te zaten yine şaşırmadığım bir olay yani. Bu kadar abi. Koskoca olay hakkındaki yorumum bu. He. Çok kötü bu arada. Biliyorsunuz değil mi o muhabbetleri? Banlanmış Twitch'ten öyle duydum da normal yani. Dediğim gibi. Ya <clears throat> konuşuyorum şimdi. Hazır mısınız? Şöyle ki abonelikler bitler çok kaydı ya. Umarım millet uzaklaşmamıştır. <laughs> Abone bit okuyamadım. Şöyle ki özet geçeceğim. İsim vermeden, tamam mı? Bir yayıncı Galatasaray'ın teknik direktörü mü? Futbol o kadar bilmiyorum. Galatasaray'ın teknik direktörünün e, sanıyorum ki hasta olan oğlunun tipiyle alakalı dalga geçiyor. Bu tarz bir durum var. Benim bildiğim bu ya da yani. Tamam mı?
Ondan sonra da bu konuyla alakalı linç yiyor. Önce sanırım taraftarlardan ve genel olarak tabii ki de yani e, bu duruma sinirlenen e, bütün insanlardan Twitter üzerinden linç yiyor. İşte özür diliyor, bilmiyordum diyor, yalan söylüyor aslında. E, ve bu şekilde yok ediyorlar ama işte e tabii biliyorsunuz ki yani bu linç kültürü çok sıkıntılı bir durum. Olay bir noktadan sonra şeye varıyor, hani işte ölüm tehditleri, işte şöyle yakarız böyle biçeriz. Yani o kısımlar da var ne yazık ki. Ee, ona evriliyor. Hani aslında bu işin doğrusu şöyle, tabii ki de kızılacak edilecek. E ben de kızdım, ben de sinirlendim yani. Ama hani tabii gidip bilmiyorum. Şöyle kanalı banlanmış. Sponsorlukları çekilmiş diye duydum. Ee, e izlenmez de zaten artık yani bu olaydan sonra diye düşünüyorum. E zaten yani bunu sosyal medyada yayarak hak ettiğini görmüş yani. Hani bir de üzerine mesela tehdit edilmesi saçma. Hani bir şey söylersin ama tehdit edilmesine gerek yok. Neyse. Sonuç olarak bu çok kötü bir olay. Hasta olması bu arada çocuğun bir etken değil. Yani o zaten hani genel olarak bir insanın görünüşüyle alakalı dalga geçmek çok kötü diye düşünüyorum ben. Ee, bir de hani üzerine bir de hastaymış. O apayrı bir hassasiyet oluşturuyor. Çünkü hastalık düşman başına gelmesin yani. O büyük hastalıklar, kötü hastalıklar yani. Ee, özellikle gözünüzün önünde bir de yaşadıysanız bunu çok çok daha kötü tahmin edebiliyorum az çok. Ee, neyse. Ama işte benim de takıldığım mevzu ne biliyor musunuz bunun dışında? Yani bu zaten e, Twitch'te senelerdir yapılıyor. İşin kötü kısmı bu. Yani benim üzüldüğüm kısım buna tepki gösteren başka yayıncıların, bazı insanların aslında zaten yıllardır milletin tipiyle, milletin anasıyla, avradıyla, milletin ne bileyim dini, ırsi, bütün değerleriyle dalga geçen, küfür eden, ne bileyim yani kara mizah yapan insanlar tarafından bir böyle bir ahlak bekçisi konumuna gelmeleri beni çok üzdü. Yani üzdü derken gerçi niye üzülüyorsam sinirlendirdi diyeyim. Üzmek saçma olur, sinirlendirdi. Yani herkes konu ön plana çıkmak olunca ahlak bekçisi, bir bakıyorsun geçmişlerine, bütün ahlaksızlıklar bunlarda yani. E, soruyorsun ama şakaydı o. Kara mizahtı o. Yani böyle bir şey olmamalı ya. Bilmiyorum yani çok garip geliyor bana.
Çok fazla önüme klip düştü ama klip üzerinden de konuşmak istemiyorum. O da yanlış. Yani mesela direkt bu olaya karışan e, birisinin klibi çıktı. E, işte Elanur diye bir yayıncı var biliyorsunuzdur. Şarkı falan da yapıyor. Kızın mesela doksan altmış doksan fiziğim var gibi bir lafı geçiyor şarkıda. Kıza buzdolabı fotoğrafı açıp dalga geçiyor mesela. Anlatabiliyor muyum? Ya ama bu sadece klipte gördüğüm için bundan yorumlayamam. Çünkü belki bunun bir öncesi bir sonrası vardı bilmiyorum ama ya bu bile aslında garip, komik, gereksiz bir şey yani. E şimdi sen onunla dalga geçtin. Ya şimdi bu kızın hastalığı yok diye ya da bu kız on sekiz yaşından büyük diye sen mizah mı yapmış oldun? Yani anlatabiliyorum değil mi derdimi ve kızdığım noktayı? Ya kimsenin sözü, lafı, şakası beni ilgilendirmez veya küfrü. Ki zaten bu zamana kadar da hiç karışmadım. E ama yani eğer buna laf ediyorsan, aa çocukla dalga geçti diye. E sen de yani kızla dalga geçtin o zaman. Hani tamam belki okey doksan altmış doksan fiziği yoktur. E dersin ki ya hani doksan altmış doksan fiziği yok. Gidip yani buzdolabı fotoğrafı açıp da dalga geçmezsin herhalde. Ve işin en kötü kısmı da e, ama bak bir daha söylüyorum. Sadece klip bazında gördüğüm için yani öncesini sonrasını bilmiyorum. Ben sadece klipte gördüğüm şeyler çok çirkindi yani. Neyse. Ee, ne diyecektim? Bir şey diyecektim. Ha, sonuç olarak e, bunu yapan insanların en büyük gücü de şu ki arkalarında inanılmaz büyük ve e, at gözlüklü bir kitle var. O çok kötü bir şey. İşte bizim güç zehirlenmesi dediğimiz şey bu. Yani bunu sadece yayıncılarda değil, direkt dünyada bir sürü yerde görüyorsunuz güç zehirlenmesi yaşayan insanları. E güç zehirlenmesi yaşıyor abi bu. Alıyor arkasına manyak bir kitle. E ne dese haklı diyor buna. E bu da onu görüyor ve gerçekten de belki mental olarak düşünüyor ki ulan ben haklıyım. O çok tehlikeli bir şey işte. O çok çok kötü bir şey yani. İsim vermeden ve işte olayı bu kadar kısa özetleyebilirim yani. Genel olarak olay bu. Bir de bak diyorum ya işte bak kötü olan kısmı şu yani bu insanların hepsi e, belli kitlelere örnek olan insanlar. Yani isteseler de istemeseler de, bilseler de bilmeseler de belki yedi yaşından yetmiş yaşına kadar bir sürü insana e, şey oluyorlar yani bir ses oluyorlar, bir idol oluyorlar belki. Bir abi oluyorlar, bir abla oluyorlar. Yani şimdi öyle olduğu zaman da sanki o çocuk da ya da o kişi de o birey de neyse artık böyle full ne dese doğru. Yani çünkü o şekilde görüyor. İzlediği yayındaki arkadaşlar o şekilde konuşuyor. O şekilde anlaşıyorlar. Sonra bunu gerçek dünyaya taşıyor. Ondan sonra bunu gerçek dünyaya taşıdığı zaman da onun arkadaşları da buna evriliyor.
Ondan sonra al işte dışarıda ne nasıl tipler var, nasıl insanlar var, nasıl ne olaylar var. Siz görüyorsunuz yani. Böyleli. Ha, Alp ne dese doğrudur deme. <laughs> Sakın deme. Gördüğüm çoğu kişiden daha saygılı, anlayışlı bir insansın. Ya belki öyle de değilimdir bu arada. Ama yani yayında öyle olmak zorundayım. Çünkü dediğim gibi yani ben belki chatten üç kişiye beş kişiye bile olsa örnek olmak zorundayım yani. Ya da değilim, bilmiyorum ya. Ben öyle hissediyorum da olabilir gerçi. Yoksa yani şu kafede şu kafada olan insanlar da vardır. Ya ben kimseye örnek olmak için gelmedim. Ben kendim yayınıma bakarım, eğlenceme bakarım, para kazanırım. Ama işte o kafada da olmamak lazım. Çünkü ister istemez oluyorsun örnek işte. Alp rol mü yapıyor yoksa? Yok canım, rol yapmıyorum. Bunlar ciddi düşüncelerim. Ee, ama şöyle yani. Ben bunu yumuşatarak anlatıyorum size. Ya ben bunu istesem küfürlü de anlatırım. Ben bunu istesem çok sert de konuşarak da konuşurum. Şu an çatır çatır isim vererek hepsinin bütün e, bana göre ters olan diyeyim. E, bütün olaylarını da söylerim. Bütün çelişen mevzuları da teker teker söylerim. Bir tane verdim örnek işte onun gibi yüzlercesi var ve bir sürü insan da var. Ama gerek var mı işte? Yok. <laughs> Çünkü bir de size söylesem ne olacak? Siz zaten geliyorsunuz, izliyorsunuz, destekliyorsunuz. Ben sizden arkama nasıl bir güç alabilirim ki yani? Ya siz bana gelsiniz burada o Alp'im haklısın, o müthişsin. E eyvallah teşekkür ederim sağ olun da yani. E ne olacak? Egomu mu tatmin edeceğim yani?